Arkadaşlar e, videoları daha atmadım videoyu. Daha videoyu atmadım. Ama bir bakacağım birleştirebileceğim mi diye. Yoksa onuncu bölüme de Minecraft e, şey yapalım. Minecraft Survivor şey ay Minecraft Survivor <clears throat> Minecraft Survivor onuncu bölüm surun devamı diye koyarım adını. Köylü dadaş. Çam çam çam. Arkadaşlar bence köylülere acıyın yani. Niye biliyor musunuz? Köylülerin yerinde siz olsaydınız. Biz olsaydık ne olacak? Mesela biz köylüyüz. Ha. Şöyle çıkalım. Ne çıktım mı lan? Kıralım da şuralara çıkmayalım. Arkadaşlar bir de köyde artık köylü nadir görüyorsunuz. Şimdi ben buradan devam ettiriyorum. Suru. İnşallah taş yeter ya. Taş toplamak yine istemiyorum. Arkadaşlar suru bayağı bir büyük yapacağım. Şarjım mı bitiyor? Kaç derece olmuş lan? on beş derece. Oo. Madeni gördük. Arkadaşlar kendi evimi almayacağım ama. Surun içine. Ben sadece köyü korumak için yapıyorum. Kendi evimi niye almayacağım diyorsunuz? Arkadaşlar e, kendi evimi daha siz yorumlara yazacaksınız. Havuz yapacağız, şey yapacağız. Belki bütün dünyayı kaplayacağım.
Arkadaşlar. Onun için şuradaki suru bitireceğim. Hatta üstte çit koymayacağım ya. Suru boş yerine yaptığımın farkındayım. Ama her köyde su, sur var. Benim köyümde niye yok dedim ben de. Ulan kim ki lan onların köyleri? Benim köyüm daha güzel. Devasa tarlam var. O zaman ne yaparım ben? Buraya kadar çekmişken sonra. O zaman arkadaşlar artık toprakları buradan koymaya başlarım. Bunu da iki kademeli yapacağım kardeşim ya. Pan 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 pan. İnşallah geliyordur. Ulan sur yaptım, kendimi almıyorum. Ya! Atletik değilim. Arkadaşlar artık tavukla koyunun yerinden de köye ineceğiz. İlk kez hayatımda bir sur için bu kadar uğraştım. Hayatımda sur bile yapmadım ben. Bu camı kıracağız artık. Başka yapacağımız şey yok. Dur şöyle yapalım da güvenli olsun. Artık vallahi köyden çıkan bir daha girmez. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Gereksiz sur yaptığım için bana lütfen kızmayın. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike tuşuna basın. Takipte kalın. Bye.